Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira arkadaşlar geçenki videoda konuştuğumuz olaylar e, tıpatıp gerçekleşti. Bakın neden olduğunu göstereceğim şimdi size. Bir de benim e, ne yaptığımı soran arkadaşlarım var. Geçenki videoda söylemiştim. Bakın bir daha söyleyeyim. Arkadaşlar ben şuradaki <clears throat> bakın şu barda e, ben arkadaşlar elimdekilerin çoğunu çıktım. Yani şu anda e, iki video öncesinde bu altı bin yedi yüz dolarlar civarındayken aldığımız e, malları arkadaşlar ben yüzde seksenini bakın şu barda çıkmış bulunuyorum. Şu anda elimde yüzde yirmi kadar var. Zaten hiçbir zaman e, tam full çıkmıyorum arkadaşlar. Full nakitte veya full e, kripto parada olmuyorum. Mutlaka e, bunu bence siz de alışkanlık haline getirin. Böyle e, en fazla yaptığım yüzde doksan yüzde seksendir yani. Mutlaka elimde bir miktar nakit ya da kripto para tutarım. Şimdi ben şurada çıkmıştım zaten. Bunun sebebini de size e, şuradaki uyumsuzluklardan söylemiştim arkadaşlar. Bakın buluttan çok fazla uzaklaşmıştık. E, artık yani bu bar e, benim gözümde arkadaşlar affedersiniz mal kitleme barı yani. Bu ister günlükte olsun, ister dört saatlikte olsun, ister bir saatlik bazda olsun arkadaşlar. E, bu bar şurada e, R S I'da yetmiş binin altına takılıyorsa, e, buradaki bu rallilerden sonra net biçimde uyumsuzluk oluyorsa arkadaşlar bu bar e, artık benim gözümde çıkış barıdır. Şimdi e, geçenki video ne demiştik arkadaşlar? Bu bardan sonra e, gelecek olan hareket ilk buluta kadar bir geri çekilme beklenir demiştik. Ve ilk e, alım geleceği yer e, bulut noktası diye konuşmuştuk arkadaşlar. Dün itibariyle bakın e, burada obo var diyebilirsiniz. Yani şurada omuz baş omuz var. E, boyun kısmını kırdı. Baş miktarı kadar düşüş geldi e, deyip mum formasyonu da yapabilirsiniz. E, mum, biz mum formasyonu da yapıyoruz ama ben genelde bildiğiniz gibi e, özellikle destek direnç noktalarında ben bulutu çok kullanıyorum arkadaşlar. Ya bu hareketten sonra buluta kadar e, bir geri çekilme beklenir ve bakın gördüğünüz gibi e, tam olarak yani böyle yüzde doksan dokuz diyeyim yani yüzde yüz gibi bir şey. E, şurada geldi tam buluta değdiği yerde arkadaşlar bir alıcıyla karşılaştı. Ve bakın sonrasından bir tepe daha yaptı. E, ve şu anda buluta değdiği yerlerde ufak ufak alıcılarla karşılaşıyor. Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar şurada değerlendiren arkadaşlar varsa burada çıkıp yani ilk alım geleceği yer buluta değdiği yer olarak ilk tepki alımı orada gelebilir diye konuşmuştuk arkadaşlar. Ve bakın burada e, nokta biçimde e, o hareketi yaptı. Yani bunu e, ben bildim, ben şöyleyim, ben böyleyimden ziyade arkadaşlar e, gerçekten bu çok klasik bir hareket. Yani bunlar çok olan hareketler. E, her yerde karşınıza çıkar, borsada çıkar, dolar T L'de çıkar, her yerde çıkar arkadaşlar. E, o yüzden bu kadar aslında üstünde basa basa e, duruyorum. Yoksa başka bir amacım yok arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz böyle abone olun, yorum yapın, beğenin gibi e, böyle çok fazla işi ticarete dökmek istemiyorum. E, burada arkadaşlar ben kendi çapımda e, analizler yapıyorum. Yani faydalı oluyorsam da ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdi bir saatlik bazda durum böyle arkadaşlar. Şimdi burada e, bir saatlik bazda bildiğiniz gibi e, bulut noktaları önemli arkadaşlar. Şimdi burada ne olabilir? E, bakın burada kendisini bulutun içine attı şu anda. Yani bulutun içine atınca ne olacak arkadaşlar? Burada bulutun üst noktası artık bizim bir direnç konumuna gelecek. E, ve burada arkadaşlar ilk denemesinde bakın bir tepki alımıyla karşılaştı. İkincisinde kendisini bulutun içine attığı için e, altta bakın şu bölgede e, yedi bin dolarlar, kabaca bir yedi bin elli yedi bin dolarlar diyorum yani düz olarak. E, yedi bin dolarlar biz te- test edilmek istenebilir arkadaşlar. E, o yüzden e, burayı e, takip edin ve bildiğiniz gibi E, burada bulutun altına geçtiği zaman e, ister üstüne geçsin ister altına geçsin arkadaşlar. Üste geçiyorsa alımlar hızlanır, altı geçiyorsa da satımlar hızlanır arkadaşlar. O yüzden e, burada yedi bin doların altına sarkmalar olduğu zaman, kapanışlar olduğu zaman e, aşağıya doğru bir miktar daha sarkmalar, sarkmalar olabilir. Tabii bu bir saatlik baz olduğu için e, buranın e, çok ciddi manada bir önemi yok yani daha kısa vadeli trade'ler için. Şimdi bakın dört saatlik baza geçiyoruz. Şimdi bakın gene geçenki videodan bir hatırlatma yapacağım. E, demiştik ya arkadaşlar, burada maviye kadar bir geri çekilme olabilir dört saatlik bazda. Ve sonrasında ikinci tepeyi yapabilir. Ve burada ikinci tepeyi yaptığı zaman e, bir uyumsuzluk olursa R S I'da e, burada artık e, yani dört saatlik bazda uyumsuzlukların oluşması tabii kötüye işaret. Yani dört saatlik bazda arkadaşlar bir buluta kadar bir geri çekilme e, görme ihtimalimiz oluşur diye konuşmuştuk bunu. Şimdi burada bakın zaten bizim mavi noktamız bir saatlik bazda buluta denk geliyor arkadaşlar. Burada bakın tam maviye denk geldiği yerlerde bir alıcıyla karşılaştı ve burada e, iki tane tepe yaptı arkadaşlar. Şu bölgeyi görüyorsunuz. Burada iki tane e, bakın şurada birinci tepeyi yapıyor. E, geri çekiliyor. Sonra burada ikinci tepeyi yapıyor. Ve burada şu anda iki tane tepemiz oluştu. R S I'da arkadaşlar net bir biçimde e, şu anda e, uyumsuzluğumuz mevcut. Şimdi burada beklenilecek nokta ne arkadaşlar? Buluta değmek. E, mutlaka gelecek buluta değecek. Yani burada e, ister buluta burada yatay yapar. Şu bölgelerde değer arkadaşlar. E, sonrasında yoluna devam, devam etmek ister. İster bu, gelir burada değer yani. Bunu takip etmek gerekiyor. Ama burada mutlaka gelecek buluta değecek. Ama şöyle bir saatlik baza baktığımız zaman şu anda bir yedi bin dolarlara e, geri çekilmek isteyebilir enstrüman. E, dediğim gibi ben zaten arkadaşlar şu bölgede e, çıkmış bulunuyorum. Elimdeki yüzde seksenini çıkmış bulunuyorum. Ve e, yeniden e, alım ne zaman yapılır peki diyen arkadaşlar varsa dostlarım burada e, şu ikili tepe e, bozulmadan ve burada buluta değmeden e, bence bir alım e, girmemek lazım şu anda. Yani ben kendim girmeyeceğim. E, tekrardan söyleyeyim. Burada şu ikili tepe olayı bozulmadan e, veya arkadaşlar burada buluta değmeden e, ben tekrardan bir alım yapmayı düşünmüyorum. Şu anda dediğim gibi e, çoğunu çıkmış bulunuyorum. E, zaten özellikle Ethereum'da arkadaşlar altcoin'lerde e, çok güzel karlar getirdi. Dediğim gibi bu dönemlerde çok hırslı olmamak lazım bence çünkü çok fazla belirsizlik var. E, karımızı aldık çıktık arkadaşlar. Şu anda e, gidişata bakacağız. Bence e, siz de biraz öyle bakın. Şimdi bakın bir de günlük baza geçeceğim arkadaşlar e, sizlerle. Bakın günlük baza geçtiğimiz zaman da e, burada zaten kritik bir yere geldiğimizi e, söylemiştik. Bakın geldik burada tam buluta dayandık arkadaşlar. Şimdi burada e, bulutu kırarsak e, asıl şeyler ondan sonra başlar. Yani asıl yükselişler ondan sonra başlar arkadaşlar. Ama burada bakın bulut noktası da şu an düz bir çizgi haline geldiği için bildiğiniz gibi Ichimoku bulutunda arkadaşlar düz bir çizgi halindeyse eğer bir direnç veya destek noktası o e, çok daha böyle e, güçlü bir destek ve direnç noktası anlamına geliyordu. Şimdi burada arkadaşlar bulutun üstüne atamazsak bakın e, genel hareketin durduğu noktayı görüyorsunuz. Tam günlük bazda buluta değdiği yerde takılmış durumda şu anda. Burada arkadaşlar bulutun üstüne atamazsa enstrüman e, Üstündeki satış baskısı artar, yani aşağıya doğru e, devam eder ve bize bir e, tekrardan ikinci bir dip mi oluşuyor diye e, konuşmaya başlarız. Bu e, birinci nokta arkadaşlar, günlük bazla alakalı. O yüzden arkadaşlar günlük bazda bu noktanın takip edilmesi de e, bence önemli. O yüzden e, bence buralarda bir kar realizasyonları yapılabilir. Özellikle Ethereum'da, altcoin'lerde e, arkadaşlar çok güzel karlar getirdi. Yani iki üç günde çok güzel karlar e, geldiğini düşünüyorum ben. E, dediğim gibi çok fazla hızlı olmayıp burada bir kar realizasyonları yapılabilir. Yani yükseliş gelirse de arkadaşlar baktınız e, o dört saat bazı, saatlik bazda uyumsuzluklar bozuluyor. E, tepeler bozuluyor arkadaşlar. Yani alım girilebilir. E, zaten gün ve gün değerlendiriyoruz. Yani orada dediğim gibi en fazla kaybedeceğiniz e, iki yüz üç yüz dolar olur arkadaşlar. Ama daha sağlam kazanmış olursunuz bence. Dediğim gibi full nakite geçmeyin arkadaşlar. Kademeli girin, kademeli çıkın. Yani mutlaka elinizde bir miktarda kalsın. Yani ben kendim öyle yapıyorum. E, bu zamana kadar çoğu kez e, faydasını gördüm. Şimdi burada e, herhangi bir günlük bazda bir uyumsuzluk söz konusu değil. Gayet güzel bir biçimde yoluna devam ediyor. Ama arkadaşlar bu ikili dip olayı e, böyle çok standart bir şeydir. Yani e, şimdi haftalık baza da geçelim mesela. Bakın. E, haftalık bazda çok fazla soran oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın şuradaki şu, şu dönüşe bile baktığımız zaman e, gelmiş bakın arkadaşlar. Burada bir dibi yapmış. E, sonra tepki alımları geliyor. Bir miktar yükseliyor. Bakın arkadaşlar baktığımız zaman üç bin iki yüz dolardan e, burada yani yaklaşık beş bin dolara kadar yükselmiş arkadaşlar. Sonrasında geliyor. E, bakın ikinci dibini yapıyor. Şunu da kaldırayım şuradan. E, bakın arkadaşlar R S I'de burada e, ufaktan uyumsuzluklar oluşuyor zaten. Günlük bazda beklediğimiz olay bu arkadaşlar bizim. E, sonrasında e, yoluna devam ediyor. Yani bu ikili e, dip yaparak dönme olayı e, çok çok klasik bir dönmedir. O yüzden e, günlük bazda e, böyle bir oluşum eğer ki burada e, bulutu geçemezsek arkadaşlar tekrardan gündeme gelir. Yani bu ikili dibi de şu yüzden değindim aslında. Çok fazla soruluyor. Hem yorumlarda soruluyor hem böyle bana ayrıyeten e, mail atan arkadaşlar falan da oluyor böyle. E, yani bu dip beklentisi genel olarak e, herkeste var arkadaşlar. Yani nereye kadar gelir, e, hangi seviyeden döner gibisinden çok fazla soru alıyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben e, tepe ve dip noktalarını e, özellikle dört saatlik bazda arkadaşlar uyumsuzluklardan, saatlik bazlardaki uyumsuzluklardan belirliyoruz aslında. E, o hareketler geldiği zaman da e, orada arkadaşlar uyumsuzluklar, uyumsuzluklar oluştuğu zaman, yani uyumsuzluklar en güzel e, dip ve e, tepe sinyalleridir benim gözümde. O yüzden onları o hareketler geldiğinde konuşmak bence daha doğru. Şimdi tekrardan arkadaşlar hızlı bir şekilde bir özet geçeceğim bakın videoyu. Şimdi arkadaşlar bir saatlik bazda e, burada uyumsuzluklarımız vardı. Net bir biçimde bakın burada iki tane tepe yapmıştık. R S I'de düşme vardı arkadaşlar. E, bu hareketten sonra beklediğimiz olay bildiğiniz gibi arkadaşlar ilk olarak buluta değme noktasıydı. Ve bakın buluta değdiği yerde e, çok güzel bir tepki alımıyla karşılaştı. E, şu anda ikinci, ikinci denemesinde e, doğal olarak arkadaşlar buradaki e, Buluttaki yani ilk destek noktası zayıfladığı için kendisini şu anda bulutun içine attı. E, ve bulutun şu anda bir alt noktadaki seviyesi arkadaşlar yedi bin dolarlar olarak gözüküyor. Kabaca yedi bin yedi bin yüz arası. E, orası şu anda bulutun alt noktası. Burası var bir test edilmek istenebilir. Şimdi dört saat bazlı da e, bakın arkadaşlar aynı bir saat bazlı oldu mu? Burada e, olduğu gibi ikili bir e, tepe oluşumu var ve R S I'de net biçimde bir uyumsuzluk var. Şimdi burada aynı bir saat bazlı olduğu gibi arkadaşlar bir buluta değmek istenilecektir. E, o yüzden bu beklenebilir. Şimdi e, eğer ki tabii yedi bin dört yüz dolarlar civarında, tabii Bitcoin'den gidiyorum arkadaşlar. Bu altcoin'ler zaten hepsi aynı hareketleri yapıyor. O yüzden kendinizi ona göre ayarlayın. Yani Ethereum'da yüz yetmiş dolarlar, yüz yetmiş beş dolarlar artık e, kendi coin'lerinize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Yani uyarlayın arkadaşlar. Zaten hepsi benzer hareketleri yapıyor. Eğer ki yani o ikinci bara çıktıysanız e, zaten şu anda e, herhangi bir sıkıntı yok. Çok güzel, hatta e, güzel karlar edildi ve şu anda da sattığınız yerlerin aşağılarında fiyatlanıyor. Şimdi burada e, tekrar alım girmek için arkadaşlar dört saatlik bazlı buluta değinme olayı beklenebilir. Ayrıyeten e, benim gözümde şuradaki şu tepe, tepe olayları ve şu uyumsuzluklar arkadaşlar bozulmadan e, bence e, eğer ki dediğim gibi yedi bin dört yüz dolarlar civarında zaten o e, tepe noktalarına yakın yerlerde arkadaşlar sattıysanız e, bence şu uyumsuzluklar bozulmadan e, girmeyin. Ben kendim girmeyeceğim. E, yarın akşam tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.